Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kitabımızda verilen bir perspektifin üç görünüşünü çıkartacağız. Üç görünüş çıkartmaya başlamadan önce öncelikle eksen çizgilerimizi çiziyoruz. Eksen çizgilerimizi çizerken perspektifin ön görünüşünün 70, yan görünüşünün 100 mm olduğunu, ayrıca yüksekliğinin de 90 artı 10 yani 100 mm olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Üç görünüşlerin eksen çizgilerine bitişik olmaması gerekiyor. Dolayısıyla görünüşlerin oturacağı eksen çizgilerinden 5'er milimetre uzakta yardımcı çizgilere ihtiyacımız var. Öncelikle yardımcı çizgilerimizi çiziyoruz. Ön görünüşün taban mesafesi 70, yüksekliği 100 milimetre. 70 ve 100 milimetre mesafeleri işaretliyoruz. Bütün işaretlemeler eksen çizgisinin yan tarafına çizdiğimiz yardımcı çizgileri baz alarak yapacağız. 10 milimetre yüksekliğinde mavi bir bölümümüz var. Ön görünüşte bulunan. Burayı çiziyoruz. Daha sonra 45 milimetrelik düz bir alan, onun sol tarafında merdiven basamağı şeklinde bir bölüm var. 25 milimetrede oranın uzunluğu. 70'ten 45'i çıkartırsak 25 olduğunu görürüz. İşaretlemelerimizi yapıp bu bölümü de çizerek ön görünüşün taslağını bitirmiş oluyoruz. Üstten baktığımız zaman sarı bölgeler bir dikdörtgen oluşturuyor tam olarak. O zaman 100 milimetre aşağıya doğru, 70 milimetre ön görünüşün genişliğinde bir dikdörtgen oluşturmamız gerekiyor. 70 mm zaten ön görünüşte çizili olduğu için ön görünüşü baz alarak 100 mm aşağıya doğru, yani üstten görünüşü çizeceğimiz bölüme bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Üstten görünüşün genişliği 100 mm idi. Yukarıdaki basamak şeklindeki olan kısmın genişliği de 70. Dolayısıyla aşağı bölümde 10 mm yükseklikteki olan bölümün genişliği 100'den 70'i çıkarırsak 30 mm yapıyor. 30 mm'den işaretlemelerimizi yapıyoruz. Ve daha sonrasında 45 milimetrelik üst bölümdeki düz kısmı işaretleyerek çizimimizi yapıyoruz. Böylece üstten görünüşü de bitirmiş olduk. Yandan görünüşün genişliği 100 milimetreydi. Yüksekliği de 100 milimetre olduğuna göre önden görünüşte işaretlediğimiz 100 milimetrelik alandan genişliği olan 100 milimetrelik bölümü birleştirerek 100'e 100 bir kare çıkartıyoruz. 25 milimetrelik aşağıya merdiven basamağı kısmında bir iniş var. Ölçüsü verilmiş görünüyor. Yine önden görünüşteki basamak kısmı baz alarak 25 milimetre işaretlediğimiz yeri bölüyoruz. 10 milimetrelik bölümün genişliği 30 milimetreydi. 30 milimetreyi işaretleyerek yine soldan görünüşü bitirmiş olduk. Artık bundan sonra görünüşleri ortaya çıkaracak olan ana çizgilerimizi çizmemiz gerekiyor. Ana unsurlar bütün çizimlerimizde belirttiğimiz gibi koyu, net çizgilerle çizilmeli. Bunun için de kalemi mümkün olduğu kadar dik tutuyoruz.
Önden görünüşümüzün ana çizgilerini basamak olarak nitelendirdiğimiz, isimlendirdiğimiz bölümün çizgilerini çiziyoruz. Daha sonra 10 milimetrelik yükselti bölümün çizgisini çizerek önden görünüşü bitirmiş oluyoruz. Üstten görünüşün bir dikdörtgen olduğunu söylemiştik çizerken. Öncelikle bu dikdörtgeni kalemimizi dik tutarak net çizgilerle birleşme noktalarına dikkat ederek çiziyoruz. Aşağıdaki 30 milimetrelik bölüme geldi sıra. 30 milimetrelik bölümü çiziyoruz ve basamak kısmını da netleştirerek üstten görünümü bitiriyoruz. Yandan görünüşte sol ve alt bölüm 100 mm düz çizgi. 10 milimetrelik yüksekliği 30 mm uzunlukta çiziyoruz. Daha sonra 90 milimlik bölümü çiziyoruz ve yukarıyı birleştiriyoruz. Geriye basamak kısmı kaldı. Basamak kısmını da çizerek görünüşlerin ana unsurlarını koyulaştırmış olduk. Son olarak eksen çizgilerimizi de koyulaştırıyoruz ve çizimimizi bitirmiş oluyoruz. Resmimizde kullanacağımız bütün yazılar, adınız, soyadınız, numaranız, Çizimi niteleyecek olan yazılar teknik resim kurallarına göre dik veya yatık şekilde yazılmalıdır. Yazım kurallarına dikkat ederek yazılarımızı yazmamız gerekiyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.